Hüseyin GÜLERCE, Evet'i garanti eden dört şey. 1. CHP'nin gafları, potları, saldırganlıkları. Referanduma 5 gün kala hayır cephesi panikledi. CHP milletvekilleri zıvanadan çıkmış durumda. Saldırgan bir ruh hali içindeler. CHP Konya Milletvekili Hüsnü Bozkurt, diyelim ki evet çıktı, ulan sizi İzmir'e kadar kovalar denize dökeriz dedi. CHP İzmir Milletvekili Tuncay Özkan, Trabzon Maçka'da vatandaşa terbiyesiz edepsiz, defol oradan sarı it diye bağırdı. İki milletvekili de kamuoyunda infial meydana gelince inkar yoluna saptılar. Biri sözüne diyelim evet çıktı diye başladığı halde evet diyenleri kastetmedim dedi. Diğeri de it demedim git dedim diye kafa buldu. Muharrem İnce Yalova'da güya espri yaptı. Hayır pankartlarını kesenlerin canını yakmayın, afiş yerine keseni oraya asın dedi. Evet oranını asıl yükseltense CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu oldu. 15 Temmuz darbe girişimi için kontrollü darbe demeye ısrarla devam ettiği için Cumhurbaşkanı da eleştirinin dozunu artırıp kontrollü koltukta oturan her işin o şekilde yürüdüğünü sanır, kasetle geldi ya kontrollü koltuk. Kılıçdaroğlu'nun 15 Temmuz gecesi havaalanından sıvıştığı Bakırköy'e bir eve gittiği de çıktı ortaya. Bir de demez mi Cumhurbaşkanı arasaydı ben de orada olurdum diye. Meğer darbeye karşı çıkmak için davetiye beklemiş. 2. Avrupa'dan yükselen Erdoğan düşmanlığı. Kararsızları evet lehine etkileyen faktörlerden biri de Almanya, Hollanda, İsviçre, Avusturya, Bulgaristan'dan peş peşe gelen Erdoğan aleyhtarlığı, Türkiye düşmanlığı saldırıları oldu. Erdoğan'a, başbakana, bakanlara konuşma yasağı getirilirken hayırcıları davet etmeler, Bayan Bakanı arabasında hapsetmeler, hele hele vatandaşlarımız üzerine atlarını itlerini sürmeler, Cumhurbaşkanımızın şakağına tabanca dayalı kocaman afişe izin vermeler, FETÖ'cülere hemen sığınma hakkı tanımalar, FETÖ organizesiyle Almanya'da gazetelerin Türkçe hayır manşetleri atmaları, Cumhurbaşkanımız Nazileri, Hitler'i hatırlatınca kin ve öfke kusmaları, bunların hepsi milli onurumuzu rencide etti. İş bir referandum oylamasından çıktı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şahsı üzerinden Türkiye'ye aleni düşmanlığa dönüştü. Bu düşmanlığın evet'i nasıl yükselttiğini 16 Nisan'da göreceğiz. Bilhassa Avrupa'daki vatandaşlarımızın oyunun rengi hortlayan Haçlı zihniyetine en güzel cevap teşkil edecektir. 3. MHP'nin Bahçeli'nin kararlılığı. Devlet Bahçeli'nin milli ve yerli duruşu evet için çok müspet bir enerji oluşturdu. MHP'nin evet kararıyla 16 Nisan sonrası için Türkiye yeni bir heyecan, şevk ve birlik mayası karıyor. MHP'nin desteğiyle referandum parti meselesi olmaktan çıkmış, beka meselesi olmuştur. 4. Milletimizin Erdoğan sevgisi. Evet'i garanti eden üçüncü şey Cumhurbaşkanı Erdoğan'a olan sevgidir. Meydanlarda bu sevginin tezahürü dalgalanıyor. Evet diyecek insanların çoğu sandığa Erdoğan sevgisiyle gidiyor. Onu yalnız bırakmamak için ona destek olmak, yürüyen kalkınma, huzur ve refah hamlesinin istikrarın devamını sağlamak için yürekten evet denecek. Menderes ve Özal'dan sonra Erdoğan, bu milletin kendinden biri olarak sevdiği liderdir. Erdoğan bu sevgiyi mütedeyyin tavır ve duruşlarıyla çok derinleştirdi.
Annesi için camide Kur'an okuması etrafındaki sevgi halesini büyüttü. Darbe teşebbüsünün olduğu gece torununa Kur'an öğrettiği o fotoğraf milletin sevgisini kat be kat artırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan milletin adamı olarak bambaşka bir yerdedir. Seçmen 16 Nisan'da kuvvetli bir evetle ona olan sevgisini ve desteğini bir daha gösterecektir. Hüseyin GÜLERCE, Star.